Operatörüm var. Bak bu long'dan giremezler. Ya
Aman aman nereye geldik bir anda?
Zor girdi dedim bu. Ama double arkam değil mi?
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Ay!
Lütfen abone olur musun?
Hadi bakalım bir chamber oynayalım. Önceki lose'dan sonra.
Merhaba ayol.
<laughs>
Buradan çıkartıp sokacağım. Hiçbir infosu yok ya.
Kimsizler. Ah.
Sen de mesela bu şimdi Braze yok benden konuşuyor bir de ben aynı şehirde, anladın mı?
Abi valla taş senle böyle konuşmak Mahmut abi.
Dolduruyorum.
Can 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 can.
Neler yapıyorsun? Sen de böyle. Nasıl olmuyor?
Sen sen Hüseyin Öz abi misin?
Dolduruyorum. Spike C'de düştü.
Oğlum
başka göster kafanı.
Bir düşman
Çıkar göster. Bir çıkarıyorum ortalıkta adam kalmıyor.
altmış beş.
<laughs> Abi bu biraz bu biraz gurur kırıcıydı. <laughs>
Bombamı atıyorum.
Götte ne var? Kuracak mı acaba? Kurmayacak mı?
Hayır hayır, Heaven'a kafana gelip vuracak şimdi senin.
Yok ya, bence B'ye kuracak o.
Sen kahin misin?
Ya abi sen var ya, sen sen tecrübe bombası bir adamsın ya. Ulan RAZE C'yi bana sal oğlum, operatörüm var bak bu long'dan giremezler.
Oğlum bu sarı mıydı bu karakter amına?
Ee, götten almış olabilirim. Sage bana bir can kanka. Oo, double door'dan girdi, double door'dan girdi. Double door'dan girdi.
Geçti. Hakikaten geçti. Çocuk smoke'tan çıktı. Vallahi çıktı.
Uçtu. Kuş olup uçtu. Vallahi adam mekandan gitti. Aa.
Kaybettim.
Ya birader.
Oldum bu arada.
Ananı oy oğlum her yerden girmiş elemanlar ya.
Adamlar gel gel. Ee, C'ye rahat giriyorlar zaten, C iki tutalım. Bak ya şuradan bana görüş ver, tamam mı? Ben yok İzle.
Hazır ve nazır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Keyifli oluyor.
Ya abi tam map'e bakarken çıktılar mı var ya, çıldırıyorum ya. Ya
aman aman nereye geldik bir anda? Daha demin evdeydim.
Eyvallah sana be.
Senin kafanı sikeyim.
Tekrar kazandık galiba.
Bu RAZE var ya harbi RAZE ne RAZE. Oğlum ya on numara bir çocuk ya. Ben oraya nasıl çıkacağım ya? Onu anlamadım.
Oğlum traple çıkıyorsun. Traple traple koysana şu yukarıya. O teleport şeyini koy.
Aa, o mesele.
Kaçış yok.
Spike C'de düştü.
Tamam, o spike'ı alamazlar daha. E, double door girdi dedim bu. Double double door. Arkan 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 arkan.
Nerede?
Arkan oğlum arkan. Heh, oraya bak. Reis orada çünkü.
Işınlayıcı yok edildi.
Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Oo, ne yapıyorsun Chamber ya?
Bunu klip aldım.
Çanta yolda.
Aa oğlum bunu da vursam.
Solda bu çocuk.
Şeyi bu arada oğlum ya ben o sovayı da orada vurmam lazımdı bu arada.
Ver abi ya, ver F beş ya.
E, C'ye gelin, C oynayacaklar bu.
Ne hayat sorunu.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Yerim ya ona. Oo. Baba sen sarı olmuşsun ya.
Tuzağım yok
Double door giriyor, double door giriyor, double door giriyor.
Ben de ben de double door ben de.
Spike A'da düştü.
Değil değil.
Ses verdin mi lan?
Hı. Verdin işte.
Spike yerleştirildi.
Sol.
Ananı yüz on yedi vurduk ya. Oğlum şaka mı bu?
My bad ya.
Bak burada vandal var. Abi
sen ne buradasın? Allah kahretmesin seni ya.
Artık ölü sayılır.
Peki hocam, Sinan Engin'i kapatın.
Ay.
Bunu yapmak istemiyordum.
Götüm yanıyor.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan
Kim ya?
Ne oluyor? Abi klasik mi oynayacaksın? İstiyorsan.
Bununla oynayacağım ya. Ulti oynayacağım.
Ya.
Dolduruyorum.
İyi nişancıyımdır.
Lan oğlum adam köpek gibi koşuyor arkadaşlar arka. C tarafa geliyor.
Spike'ımız düştü.
Dedim.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ay. Varsınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Double door gördü beni, nasıl gördüyse artık.
Abi biliyorsun. Pick up çık.
Var. Aç.
Kaçtım.
Kaçtım. Vay harekete gel. Babaannemi.
Babaanne mi?
Abi. Sen niye benim babaanneme limon atıyorsun?
Oğlum babaanne dedin, anlamadım ki ne dediğini.
Ya Ayıp ettin.
La havle ve la kuvvete illa billahi. Babaanne diyorsun, babaanne diyorsun, sonra babaanneme küfür ettin diyorsun.
Işınlayıcı hazır.
Dolduruyorum.
Ya şunu al bana şerif versene.
Abi o adamı yüz otuz vurdum. Siz ciddi şaka maka faka.
Silah var.
Yapacak bir şey yok.
Daha yakın.
Can varsa, can varsa. Sage, Sage,
Yok yok canı yok canı yok canı yok canı yok canı yok.
Son on saniye.
Gördün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Ananı s**eyim ya.
Ah lan enti.
Tamam tamam gardiyan iste.
Gardiyan atsana yere at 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 yere at.
İste, iste, iste.
Yanına çıkacak.
At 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 at.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Kaçtı.
Çok yakında.
Oy. Phantom da var lan.
Götte ne var? Kızlar ben ulti ile oynayacağım. Bir tane şöyle arkaya bir...
Yavrum, Celong seni oynattım az smoke'tan. Gel biz hızlı A yapalım. Beyler hızlı bir A rush.
O da olur.
Yapıyorsun bu arada Heaven'da.
Merhabalar. Ananı O O P şeyde altta altta Heaven altı Heaven altı O P var, alsana.
Oğlum oğlum.
Versene bana ya RAZE.
RAZE değil. RAZE abi.
Senin kafanı sikeyim.
Benim duvarını
Siktir git
Al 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 bak zoruma gidiyor alması.
Ya şimdi uzun site'lara A W P bakıyor, tamam mı? O yüzden kör kör atın yani, bir anda çıkmayın. Aferin, hadi girin.
Kırk vurdum, hadi yaparsınız oğlum ya.
Bir düşman kaldı.
Bariyer kuruldu.
Hah, eyvallah be.
Ya bak, abi.
Bu ne O P Değil.
Peki bana o Phantom'ı atar mısın?
Al.
Allah Allah.
Ha işte adam ya.
Patlak verecekler. Bomba dostum yolda.
Burası gayet uygun.
O sayıda. Bu arkanızda.
Kanka short var, sage var.
Hah burada.
Şeyden geliyor, arka geliyor, long geliyor.
Sova Şey ben yemeğe gitmem lazım yavrum ya. Yemek yiyeyim, daha spor yapmadım.
Tamam son, sonra şeyde sonradan gireriz ya.
Bu şampiyon.
Can can can. Oha aradaki delikten vurdu beni Sage.
Spike A'da düştü.
Spike bende. Dikkat dikkat.
Merhabalar. Bir ırkçılık kalmıştı, yapmadı. O da onu da yaptır Reis kardeşim. E'ye basamadı. Ee, long gelecek. Çok iyi. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
A- last long, last long. Last long. Rushlama kanka.
Long. Emin misin?
Short'a
Geçti, short'a geçti.
Kuş mu avlıyorsunuz ama?
Oğlum adamın silahı görünüyor ya, sıksana.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın.
En son C'deydi. Double O
Beşli bela.
Eyvallah be.
Spike A'da düştü.
Avucumda.
Arkadan gelen var.
Daha kanka geldi lan.
Bu gel.
Bir düşman kaldı.
Short geliyor. Öbür arka, son arka.
Dikleme abi.
Eyvallah be. Abi sen çıkıyor musun?
Çok güzel oyundu. Vallahi zıkkımlanman lazım.
E tamam.
E, spor yap.
Ne oldu be?